Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Coletta'nın gizemine bakacağız daha doğrusu. Coletta bana çıkmadı maalesef. Evet, Coletta'ya bakacak olursak arkadaşlar, elinde günlüğü olan bir karakter. İlk önce günlüğüne buradan bakalım. Şimdi arkadaşlar günlüğünde kalem var ve Brawl Stars'ın logosu var, yeni logosu. Şurada Spike'ın ayracı var gördüğünüz gibi. Şurada bir tane işte böyle gözü böyle falan filan işte. Böyle bu. Bir de arkadaşlar bunu deneyelim bakalım, denemede başka gizemleri var mı? Bunu ben araştırdım, buldum sizler için arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bakın. Şimdi arkadaşlar kalplere iyi bakın. Hop. Her attığında kalp farklı bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi. Orada bak şey çıkıyor. Burada şey çıkıyor. Bak burada bu çıkıyor. Arkadaşlar mesela vuruyorsunuz ya. Iskalamadan vuruyorsunuz. Gülücük çıkıyor gördüğünüz gibi bakın. Böyle, aynen böyle kalp çıkıyor işte. Eğer ıskalarsanız kalp üzgün oluyor gördüğünüz gibi, yere düşüyor. Bakın arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim bir de. Şöyle yaparak hemen kontrolleri düzenle diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bakın kitabı falan gözüküyor. Yani imza topluyor arkadaşlar. İmza alıyor gittiği karakterden, sonra geri geliyor. Bakın şimdi kaydet diyorsunuz. Bakın yerde böyle Coletta'nın ayak izi var. Orayı eşelemiş biraz. Orada kaldı ve şimdi gitti. Buydu. Yani bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük ben bugün olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.